Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Casper Via M üç format nasıl atılır bunu göstereceğim. Öncelikle videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Format atmadan önce önemli bir bilgi söyleyeceğim size. Ee, cihazınızın Google hesabını ve şifresini bilmiyorsanız bu işlemi yapmayın. Çünkü bu işlemi yaptıktan sonra size Google hesabı ve şifrenizi soracak. Bilmiyorsanız elli liralık bir yazılım ücreti alıyor teknik servisçi arkadaşlarımız. Format işlemimize geçelim arkadaşlar. Cihazımıza format atmamız için cihazımızı kapatıyoruz. Cihazımızı kapattıktan sonra ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Casper yazısını gördükten sonra açma kapamadan elimizi çekiyoruz ve ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Aleyküm. Çıkan menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Yeniden çıkan menüde ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e geliyoruz. Açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde direkt açma kapama tuşuna basıp okeyliyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Casper Via M üç format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.